Evet hocam hazır.
Hadi bakalım. Kitabı Dede Korkut. Dede Korkut hikayeleri. Hadi bakalım. Şimdi o e, maddeleştirelim. üç beş de soru soracağım. O soruları da doğru bildiğiniz an bu konu anlaşılmıştır. Tamam mı? Hadi. Yazdık mı? Kitabı Dede Korkut, Dede Korkut hikayeleri.
Hocam bir dakika.
Bir. Ya Mahir. <laughs> Hadi bakalım. Bir. Özgün adı. Özgün adı. Bak orada eğer dediğim anlaşılmazsa sayfa kırk birdeki metin ve tür, türle ilgili açıklamalar kısmında da özgün adı var. Tamam mı? Özgün adı kitabı, kitap tire ı. Tamam mı? Bu bir e, tamlama. Kitabı, yani Arapça tamlamalarda böyle yapılıyor. Kitabı Dedem Korkut, özgün adı. Kitabı Dedem Korkut Ala, ikinci A'da düzeltme işareti şapka var. Hepsini büyük harfle yazıyorsunuz ha, özel isim. Kitabı Dedem Korkut Ala lisan ı, ı dediğim yerlerde kısa çizgi. Lisan kısa çizgi ı, Taife-i Oğuzhan'dır. Oğuzhan'dır. Yazdık mı? Kitaptan da bakıp yazabilirsiniz. Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan. Oğuzhan. Ama Oğuzhan olarak da geçiyor, fark etmez. Tamam. Aslında şunu söylemeye çalışıyoruz. Bak o on iki hikaye var ya, bütün Oğuz beyleriyle ilgili kısım var ya. Ama bağlı oldukları bir bey var, o da Bayındır Han. Tamam mı? Bayındır. O şeylerde çok fazla çıkmıyor. Beyleri sefere çağırıyor. Ondan sonra ne yapıyor? Ee, bu sefer sonrasındaki en en iyi, en güzel ganimetler Bayındır Han'a getiriliyor. Ve de e, böyle yılda birkaç kere büyük ziyafetler veriyor Bayındır Han. Tamam mı? Hepsi beyler var ama bir de bağlı bulundukları Bayındır Han. Evet, yazdık mı burayı?
Hı hı.
Bir ön söz, mukaddime diyoruz. Yani giriş, bir ön söz, bir ön söz. Parantez içerisinde mukaddime diyeyim. Bir yerde karşılaşırsanız bu ne diye şey yapmayın. Bir ön söz, mukaddime demek.
Ne? Mukat?
Mukaddime D harfiyle. M, U, K, A, D, D. İki tane D. I, M, E. Mukaddime. Parantezi kapatın. Ve on iki hikayeden oluşmaktadır. on iki hikayeden oluşmaktadır.
Birinci maddemize devam ediyoruz. Kim tarafından yazıldığı bilinmeyen eser, kim tarafından yazıldığı bilinmeyen eser, on beşinci yüzyılda on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir. on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir. <coughs> Dede Korkut, bu maddeye onu da ekleyelim. İkiyi ondan sonra yapalım. Dede Korkut, ne diyorduk ona? Korkut Ata mı diyorduk?
Evet.
Parantez içinde onu yazın. Dede Korkut. Korkut Ata, parantez içinde onu da yazın. Hikayelerin yazarı değildir, anlatıcısıdır. Yazdık. Hikayelerin yazarı değildir, anlatıcısıdır. İki. Destan, destan, parantez açın, epope, epope, destan demek. Epope, parantezi kapatın. Geleneğinden, destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçiş döneminin ürünleridir. Destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçiş döneminin ürünleridir Dede Korkut hikayeleri. Üç. on üçüncü yüzyılda on üçüncü yüzyılda Doğu Anadolu diyemedik de Doğu Anadolu on üçüncü yüzyılda Doğu Anadolu virgül Azerbaycan Azerbaycan yaşayan Doğu Anadolu'da Azerbaycan'da yaşayan Oğuz Türklerinin Oğuz Türklerinin yaşantılarını hayvancılıkla geçiyor, geçiniyorlar. Yani geçim kaynakları hayvancılık, göçebe bir kültür. Hani sözlü dönem, destan dönemi, İslamiyet'ten öncesi Türk e, edebiyatını anlatırken bahsetmiştik. At, deve, koyun en önemli hayvanlar. Avcılık önemli, unutmayalım. Tamam mı? <clears throat> Oğuz Türklerinin yaşantılarını, gençlerindeki mücadele ve kavgaları, e, beyler de birbiriyle kavga ediyorlar haliyle arasında. İçlerindeki mücadele ve kavgaları, virgül, Oğuz beylerinin, Oğuz beylerinin komşuları olan Oğuz komşuları olan Ermeni, Rum ve Gürcülerle. Kısaca e, metinde bunlar kafirler olarak geçiyor. Tam nerede kafir tamlamasıyla geçiyor. Gürcülerle yaptıkları savaşları. Bak şimdi işlediğimiz metinde Deli Dumrul'la e, Azrail'in hani mücadelesiydi. Bir de Bayat'ın Tepegöz'ü öldürmesi hikayesi var. Bunlar olağanüstü. Destansı tarafının çok daha yoğun olduğu iki hikaye. Diğer e, sekizi beylerle falan filan. Bir de e, olan e, kafirler diye adlandırılan kısım kimlerle olan şeyini anlatıyor Dede Korkut hikayelerinin.
Tepegöz ve
Evet, yaptıkları savaşları Tepegöz özel isim. Tepegöz ve Deli Dumrul öyküleri ise masallara ve destanlara özgü. Masallara ve destanlara özgü. Olağanüstü, bitişik yazılır. Olağanüstü yaratıklarla Tepegöz, tepesinde bir göz, masal kahramanı. Azrail şöyle bakın olağanüstü. Yaratıklarla mücadeleleri konu edilir ya da konu alır diyebiliriz. Bir diğer maddemiz, en uzun madde buydu. Bir diğer maddemiz hikayeler, hikayeler nazım tire nesir karışık biçimde yazılmıştır. Nazım nesir karışık biçimde yazılmıştır. Konuşma bölümleri, yani hikayenin anlatıldığı yerler. Konuşma bölümlerin nazım, diyaloglar vardı ya kitabımızda. Der, der, der diye başlayan. Dua edeyim hanım, en sonunda Dede Korkut söylüyor. Oğul, oğul, ay oğul, dokuz ay dar karnında taşıdığım oğul. Anasına gelip de can istiyordu ya, ana da kendi kendine bir şeyler söyledi işte. Evet, e, <clears throat> konuşma bölümleri nazım, anlatma kısımları nesir biçiminde. Hikayenin anlatıldığı kısımlar nesir, konuşma, diyalogların geçtiği kısımlar nazım şeklindedir, biçimindedir.
Hocam konuşma bölümleri nazım devamı.
Anlatma kısımları nesir biçimindedir. Bir diğer maddemiz Oğuz Türkçesiyle yazılmıştır. Oğuz Türkçesiyle yazılmıştır. Dili oldukça sadedir.
Dili oldukça sadedir. Gençler bunu söyledik bak. E, Oğuzlar Müslümanlığı kabul ettiler ama din unsuru çok az var. Mesela Arapça, Farsça kelimelerin geçtiği yerler dinle ilgili. Azrail, ne bileyim bir takım isimlerin geçtiği yerlerde. Tamam mı? Arapça, Farsça kelimeler sadece o dinsel birkaç tane bir şeylerle geçiyor. Bunun anlamını da söyledik. Daha İslamiyet Oğuzların tamamında ne yapılmamış? Kabul edilmemiş. Bunu da e, buradan çıkarabiliyoruz. Tamam mı? Dili oldukça sadedir. Arapça, Farsça kelimeler sadece dinsel bir takım e, kelimeleri e, geçtiği yerlerde geçiyor. O zaman e, Arapça, Farsça e, ağırdır diyemeyiz. O yüzden dili oldukça sadedir. Evet, bir başka maddemiz akıcı bir dil vardır. Akıcı bir dil vardır. Yer yer, yer yer aliterasyonlara rastlanır. Aliterasyonlara rastlanır. Yer yer aliterasyonlara rastlanır. Aliterasyon neydi gençler?
Sessiz harf şey değil miydi?
Harflerin tek.
Ünsüz, evet. Bir ünsüz harfin e, şiirin tamamında fazlaca kullanılmasıydı. Tamam mı?
Sesli olan hangisiydi?
Evet. Efendim?
Sesli harflerin olduğu hangisiydi?
Asonanstı o da.
Asonans.
Evet. Aliterasyonlara rastlanır. Bir başka maddemiz İslami unsurların yanında İslami unsurların yanında Türklerin Türklerin İslamiyet öncesi Türklerin İslamiyet öncesi inanışlarına, tamam, Gök Tanrı inancı vardı, hatırlayın orada. İnanışlarına ait unsurlar da vardır. Bak mesela e, ağaç, doğa sevgisi çok fazla var. Kadına çok, bu dönemde İslamiyet öncesinde gerçekten kadına çok büyük saygı var. Eşdeğer tutum var. Ne zaman ki Arap kültürüyle karşılaşıldı, kadının e, toplumdaki yeri yavaş yavaş erimeye başladı. Ne zamana kadar? Cumhuriyet döneminde kadın yeniden bütün haklarına sahip oldu. Ama öncesinde şunu düşünün bakalım. İslamiyet öncesindeki Türklerdeki o büyük e, gelişmişliği bir görün. Bozulmadan önceki. Tamam mı?
Hı hı.
Yazdık mı orayı?
Hı hı.
Bir başka madde, olağanüstü olaylar, olağanüstü olaylar Olağanüstü olaylar ve gerçek olaylar iç içedir. Olağanüstü olaylar neydi? Deli Dumrul'un Azrail'le olan mücadelesi. Bir de başka bir e, şey olan e, Bayatı, Basat'ın Tepegöz'ü öldürme destanı diye destan. Biraz sonra isimleri vereceğim. Bayat diyordum da Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesiyle ilgili kısımda olağanüstü destansı taraflar o iki hikayede çok fazla var. E, gerçek olaylar ise Oğuzların kendi içindeki mücadeleleri, bir de Ermeni, Rum ve Gürcülerle olan yaptıkları savaşlar, kahramanlıklar. Onlar da gerçek. Tamam mı? Olaylar iç içedir. Bir başkası oluştuğu dönemin oluştuğu dönemin tarihini, virgül, kültürünü, virgül, toplum yaşayışını toplum yaşayışını yansıtması yanında yansıtması yanında noktalı virgül yansıtması yanında noktalı virgül dil virgül anlatım ve söyleyişindeki dil ve anlatımdaki söyleyişindeki özellikleriyle de önemlidir. Özellikleriyle de önemlidir. Evet. Yazdınız mı? Bir başka madde. Eserin Vatikan, Almanya'nın Dresden şehrinde ve Vatikan'da, bir de kitabımız Gümbet demiş.
Hocam bir daha söyler misiniz? Eserin Almanya'nın
Evet. Eserin Vatikan, Vatikan biliyorsunuz bir ülke, küçük bir ülke. İtalya'nın o şeyindeki küçük, küçük ülke. Papazlar, papalar, mapalar orada ya. Eserin Vatikan ve Dresden, Almanya'nın şehri bu. Dresden'de olmak üzere iki nüshası vardır. Kitapta üç nüsha demiş. Şuraya kitabımıza bakalım. Ee, bir de Günbet. Kitabın en son metin ve türle ilgili açıklamalar kısmına bakar mısınız? Dresden, Vatikan ve Günbet olmak üzere üç nüshası. Bu yeni herhalde. Önceden iki nüsha diyorduk. Dresden, Vatikan ve Günbet sonu D olmak üzere üç nüshası vardır.
ve Güm
Dede Kurt, efendim? He?
ve Güm neydi?
Günbet.
Hı.
Mahir, e, kitabımızın kırk birinci sayfasının sonuna bakar mısın? Günbet. D. Diyarbakır en sonu.
Tamam böyle.
Anlaşıldı mı? Dede Korkut'la ilgili bir şey yazdırmayın.
Hocam nüsha, hocam nüsha derken ne demek istiyordu?
Mahir.
Nüsha ne oluyor?
Nüsha demek onunla ilgili evet kopyalar.
Kopyası mı?
Ama hiçbiri Türkiye'de yok. Farkında mısınız? Bizim kültürümüze ait ama Almanya'da, Vatikan'da.
Niye işte? Hı hı.
Gümbet nereymiş orayı bilemedim ya ben. Gümbet. Dur bakayım şurada bir yerlerde geçiyor muydu? Yok. Ona bir bakacağım, tamam mı? Şimdi şey yapamadım ama. <coughs> Dede Korkut kimdir diye öyle bir ufacık bir e, not aldırayım mı yoksa anlattıklarım yeterli mi? Gençler bir dönüt verin.
İlk ders vermiştiniz hocam.
Evet tamam o zaman yeter.
Hı hı.
Tamam. O zaman e, birazcık da e, şeyle ilgili şu e, şey deyin ki on iki hikayenin isimlerini yazdırayım. Dresden nüshasına göre o hikayelerini bir, hani on iki hikaye ve bir ön sözden oluşuyor dedik ya.
Hı hı.
Hikayelerin adı, adları. Dirse Hanoğlu, Dirse Hanoğlu, Boğaç Han Destanı. Bir. Dirse Hanoğlu, hepsini büyük harfle yazın. Boğaç Destanı. İki. Salur Kazan'ın, özel isim bu. Salur Kazan'ın evinin yağmalanması destanı. Üç. Kambüre oğlu, bunlar ya. Kambüre oğlu Bamsı Beyrek destanı. Yazdık mı? Kambüre oğlu Kam Kam Büre oğlu Bamsı Beyrek destanı.
Bir daha söyler misiniz?
Dört. Kazan Bey'in, Bey'inden sonraki in, çekim ekini ayrı, özel. Kazan Bey'in oğlu Uruz Bey'in esir düştüğü destan. Kazan Bey'in oğlu Uruz Bey'in esir düştüğü destan. Beşincisi Duha Kocaoğlu Delü Dumrul Destanı. Delü diye yazılıyor. Duha Kocaoğlu kitabımızda da var. Duha Kocaoğlu Delü Dumrul Destanı. Altı Kanlı Kocaoğlu Kanlı Kocaoğlu Kan Turalı Destanı. Kanlı Kocaoğlu Kanlı Kocaoğlu Kan Turalı Destanı.
Kanlı Kocaoğlu.
Yedi. Kazılık Kocaoğlu. Bak soy isimler ta ne zaman verildi? Cumhuriyet döneminde. Kazılık Kocaoğlu Yigenek Destanı. Yani oğlu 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 onları anlıyorsunuz değil mi? Kazılık Kocaoğlu Yigenek Destanı. Kimin? Babası kimmiş? Kazılık Koca. Sekiz. Basat'ın <clears throat> Basat'ın özel isim gene biliyorsunuz bunların hepsi. Tepegöz'ü özel isim. Öldürdüğü destan. Basat'ın Tepegöz'ü öldürdüğü destan. Begil dokuz dokuz. Begil oğlu Begil oğlu Emren'in Emren Emre değil ha, sonunda ne var? Emren'in destanı. On.
Hocam bir daha söyler misiniz? M.
Emren Emren E M R E N Emre'nin destanı. On. Uşun Koca oğlu Uşun Koca oğlu Segrek Segrek'in diyeceğiz ama özel isimlerde biliyorsunuz yumuşama yazımda gösterilmiyor. Segrek'in destanı, öyle söyleyeyim anlayın diye. Segrek'in destanı diye okuyoruz ama Segrek'in destanı. On bir. Salur Kazanı oğlu Uruz'un Salur Kazanı oğlu Uruz'un tutsaklıktan çıkardığı destan. Ve son on iki. İç Oğuz'a Taş Oğuz. Taş Oğuz dış Oğuz demek, tamam mı? Taş Oğuz asi olup İç Oğuz'a Taş Oğuz asi olup Beyreğin, Beyrek özel isim. Beyreğin öldüğü destan.
Hocam baştan söyler misiniz bir daha sonuncuyu?
İç Oğuz'a, Mahir benim ses gelmiyor mu sana? İç Oğuz'a
Bazen kesiliyor hocam. Ben de nedense.
e, valla diğer hiçbir arkadaşım tekrarlatmıyor.
Ben de hocam internette bugün birazcık sıkıntı vardı o yüzden.
Peki. İç Oğuz'a Taş Oğuz asi olup Beyreğin öldüğü destan. Yazdık mı?
Diğerleri yazdı mı gençler?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet. on iki destan bu. Ön söz kısmında da zaten şey yapmıştık. Giriş kısmında sözlerine ayrılıyor Dede Korkut'un. Söylemiş olduğu vecizeler sıralanmakta. Sonra da kadınları dört ayıran sözleri gelmekte. Vecizeler dört grupta toplanmış olup bu gruptakilerin sonları hep aynı şekil ve kelime ile bitmekte. Her grubun sonunda da bir iki dua cümlesiyle bitmekte. <coughs> Bunu yazmayın, dinleyin. Dede Korkut söylemiş, Allah Allah demeyince işler düzelmez. Kadir Tanrı vermeyince er zenginleşmez. Ezelden yazılmasa kul başına kaza gelmez. Ecel vakti ermeyince kimse ölmez. Ölen adam dirilmez. Çıkan can geri gelmez. Bir yiğidin Karadağ yumrusunca malı olsa, yani çok fazla malı olsa, toplar talep eyler, nasibinden fazlasını yiyemez. Nasibimiz neyse onu yeriz. Gürüldeyip sular taşsa deniz dolmaz. Kibirlilik eyleyeni Tanrı sevmez. Kibir nedir? Başkalarını küçük görme, kendini yüksekte zannetme. Gönlünü yüce tutan erde devlet olmaz. El oğlunu beslemekle oğul olmaz. Büyüyünce bırakır gider gördüm demez. Kara eşek, burası çok önemli. Bak vecizeler, atasözlerle ilgili kısımlar bunlar. Tamam mı? Diyor ki kara eşek başına gem vursan katır olmaz. Hani bizde de ne? Bununla ilgili ne var hatırladınız?
Eşeğe altın
Hatırladın. Semer koysalar eşek yine eşektir mi?
yine eşek. Hı hı.
Evet. Hizmetçiye elbi, elbise giydirsen hanım olmaz. Bak bunlar hepsini Dede Korkut diyor ha. Eski pamuk bez olmaz. Eski düşman dost olmaz demiş. Bak bunlar hepsi günümüze kadar savlar. Hani sözlü dönemin o ürünleri vardı ya. Ee, günümüze kadar e, nesilden nesile yazıyla aktarılmış hala kullandığımız atasözlerimiz mi bunlar? Birçoğu.
Hı hı.
Değil mi? Nesilden nesile, dilden dile aktarımla bugünlere ulaştığının bir kanıtı mıdır bunlardan?
Evet.
Evet.
Bak kültürün çok eskilerden. O zaman bir devamlılık söz konusu, öyle değil mi? Ta geçmişten taşıdığımız e, bütün değerler, maddi manevi değerlerin hepsine kültür diyoruz. Evet, bir de kısacık şununla ilgili bir şey söyleyeyim ve Dede Korkut'la ilgili soruları yapıp bitiriyoruz işi. Beş dakikamız kalmış zaten.
Üç hocam.
Üç mü? Aman. Zamanı vallahi çok az yapıyorum. Türk Edebiyatı'nda e, şöyle yazın. Türk Edebiyatı'nda Dede Korkut hikayeleriyle ilgili ilk çalışan isim Kilisli Rıfat'tır. Size bir şey söyleyeyim. Önceden yabancılar bulmuşlar zaten. Her zaman olduğu gibi. İlk çalışan Kilisli Rıfat'tır. Tamam mı? bin dokuz yüz on altı yılında, öyle bin dokuz yüz on altı deyin. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Orhan Şaik Gökyay, Orhan Şaik Gökyay Dresden nüshasını esas, esas almış. Hani biraz önce Dresden Almanya dedik ya. Esas alarak Latin harfleriyle ilk baskısını yapmış. İlk çalışan Kilisli Rıfat bin dokuz yüz on altı, bin dokuz yüz otuz sekizde Orhan Şaik Gökyay Latin harfleriyle ilk baskısını yapmış. Daha sonra da Profesör Doktor Muharrem Ergin, edebiyat falan okursanız bu ismi çok iyi bileceksiniz, biz biliriz. İlmi bir çalışmayla çalışıp, yani bugünkü edebi, edebi taraflı, ilmi, bilimsel bir çalışmayla e, Dresden ve Vatikan nüshalarını birleştirip ilmi bir çalışma ortaya koymuş. Türk edebiyatında üç tane isim, tamam. Kilisli Rıfat, Orhan Şaik Gökyay, Muharrem Ergin. Anlaşıldı mı burası? Ders bitti. Ee, o zaman e, bir sonraki dersimizde sorularla başlayacağız. Sonra da halk hikayesi diyeceğiz. Burada anlaşılmayan bir taraf var mı gençler?
Yok hocam.
Kızlar?
Yok hocam.
Enes, senden de bir dönüt alalım.
Yok hocam. Yok.
Tamam. O halde ne yapıyoruz? Hoşça kalın diyoruz.